Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz Eco Sunwise girişimi kurucusu Gürsoy Mantaş. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nesrin Hanım, sağ olun, hoş bulduk.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki teşekkür ederim. Ee, ben Gürsoy Mantaş. Ee, bin dokuz yüz seksen beş yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü doğumlu bir öğretmenim.
Ne güzel.
Ee, bu gururu ömür boyunca e, taşıyacağım. Edirneliyiz e, aslen ve Bulgaristan göçmeniyiz. Öyle söyleyeyim. E, kısaca bahsedeyim eğitim hayatımdan izin verirseniz. E, Kocaeli Üniversitesi mezunuyum. iki bin sekizde mezun oldum. E, Fen Bilgisi Öğretmenliği ve Matematik Öğretmenliği alanından diplomam e, mevcut. Lisans diplomalarım bu şekilde. Ardından e, Bahçeşehir Koleji Kocaeli'nde göreve başladım. Fen Bilgisi Öğretmeni olarak. Mezun olmadan önce imzamı atmıştım. Çünkü üç yıl etüt öğretmeni olarak birey dershanesinde görev yapmıştım öğrenciyken. E, çalışmaya başladım. Öğrenmek istedim. Öğretmenliği e, severek yaptım.
Ne güzel.
on bir yıl öğretmenlik yaptım. Son sekiz yılda yöneticilik yapma fırsatı buldum. E, yani Türkiye'nin e, ender okullarında görev yapma şansı yakaladım. O yüzden çok şanslı hissediyorum kendimi. E,
Öğrencileriniz de çok şanslı.
çok teşekkür ederim.
Sizin gibi böyle başarılı bir öğretmenleri olduğu için çok kutsal bir görev gerçekten.
Evet, evet, evet.
Kariyeriniz bu şekilde başladı. Sonra sektör değiştirdiniz. Bu sektöre ilgi nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Yani şöyle kısaca bahsedebilirim. E, Fen bilgisi öğretmenliği öyle bir alan ki hani hayatın kendisi aslında fen bilgisi.
Evet.
Ben hep öyle öğrencilerime örnek veriyordum. Ee, sevdiğiniz zaman da böyle iliklerinize kadar hissedersiniz ee, ve sürekli sorgularsınız. Hani üç tane soru vardır benim e, hayatımda. Neden, nasıl ve niçin, nereden oluşur yani hayat. Hep o soruların cevaplarını bularak ilerlerim. Ee, öyle tercih ediyorum. Ee, sorgulamaların sonucunda da e, odaklandığınızda bir probleme mutlaka bir çözüm yolunun olduğunu buluyorsunuz. Zaten buluşların hikayesi de o şekilde oluyor. Bilim insanları hep sorguladık, evet, sorguladıktan sonra e, bir yere fokuslanıyorlar, odaklanıyorlar.
Sorgulamak üzerine kurulu değil mi? Merak.
E, o problemin çözüm yöntemi için e, deneyler yapıyorlar. Deneme yanılma yöntemi oluyor. Test kuruyorlar, e, deneyini test ediyor. Yanlışlığını görüyor. Defalarca denemek zorunda kalıyor. Belki de yüzlerce kez denemek zorunda kalıyor ama e, en önemli anahtar bence burada vazgeçmemek.
Kesinlikle.
Bilimin ilerlemesinin tek anahtarı belki vazgeçmemek.
E, denemeye devam etmek. Çünkü ne zaman vazgeçersek o zaman bilimin ışığı biraz sönüyor sanki. Bana öyle hissediyorum yani. Aydınlanmak için e, yolumuza devam etmemiz gerekiyor gibi hissediyorum. Ben de fen bilgisi bana çok, e, kimliğime çok uydu. Yani böyle ruhuma çok uydu. İlköğretim matematik öğretmenliği de mezunum ama sayılarla pek aram çok iyi değil yani. Ben sayılar deyince aklıma şu an kodlama dili olan bir ve sıfır geliyor. Bu ikisi zaten dünyayı şu an e, avucunun içine alan iki sayı yani. Dolayısıyla fen bilgisinde ben e, problem varsa çözümü mutlaka vardırcıyım kendimce. E, hiçbir zaman e, sorunla baş etme yönteminde kaçmayı veya halının altına gizlemeyi tercih etmedim hayatımda.
Üzerine gidip sorgulamak.
Evet, yani bunu
Peki firmayı kurdunuz, firmanız, verdiğiniz hizmetler, biraz da onlardan bahseder misiniz?
tabii. Yani ben sorgulamanın sonucunda insanlığa fayda sağlamak adına Nesrin Hanım bazı buluşlara imza atma fırsatı yakaladım. Yani bu böyle şu an otuz dokuz yaşındayım.
Ne güzel, şahane bir şey bu.
Daha çok gencim, daha çok yolumuz var
Tabii. Ona rağmen
kat etmemiz gereken ama on iki tane patentlenebilir projeye sahibim şu an.
harika.
Bunun iki tanesini patentlendirdim. İlki benim ilk doğan bebek olarak düşünürsek iki bin on iki yılındaydı. Darüşşafaka'da çalışıyordum o zaman. Fen bilgisi öğretmeni olarak. Çok gurur duyuyorum Darüşşafakalı olmaktan bu arada.
Çok önemli bir kurum. Türkiye'nin en önemli.
altı yıl görev yapma imkanım oldu. Ee, İstanbul'da dönüş hikayem öyle de başladı. Ee, onun yanında beş yıl Darüşşafaka Robot Kulübü mentörlüğü yaptım ve Dünya Şampiyonası'nda ülkemizi temsil ettik.
Süper.
Üçüncü olduk. Ee, İstiklal Marşımızı çaldırdık.
Büyük başarı, ne güzel.
Yani bunlar büyük gururlardı bizim için. Öğrencilerimiz de o gururu yaşadılar ve ömür boyunca unutmayacaklar diye düşünüyorum. Ee, projemin hikayesi şu, ben Darüşşafaka'dayken çok sevdiğim bir hocam vardı. Baş müdür yardımcımız Sırrı Ersoy. Ee, kendisine buradan saygıyla eğiliyorum. Ee, çok üzücü bir olayla eşini kaybetmişti kalp krizinden dolayı. Ben de dedim ki ya bir insan sevdiğini kalp krizinden dolayı nasıl kaybeder? Ee, kalp masajı nasıl yapamayız yani hayatı tekrar nasıl döndüremeyiz diye çok kafa yordum ve odaklandım, fokuslandım. iki bin on iki yılında Nesrin Hanım hava basıncıyla çalışan ilk kalp masaj aletinin patentini aldım. Ve dünya genelinde örneği yoktu.
Şahane bir şey. Ne kadar güzel, bravo.
Ve ben kardiyoloji okumadım. Doktor da değilim, hekim de değilim.
Ama o olay bir dönüm noktası oldu.
Evet, bir kırılma noktası oldu bende.
Çok önemli.
İlk buluşum o benim. Ee, Hayata geçe hala geçmedi biliyor musunuz?
Tebrikler.
Yani benim hayalimdeki buluş hala yapılamadı. on iki yıl geçmesine rağmen. Umarım gerçekleştirmek nasip olur. Ee, sonra ölebilirim yani. Hayalimiz gerçekleşmiş olur.
Yani prototip olarak mı var şu an?
Evet, şu an Darüşşafaka'da benim prototipim sergileniyor. Orada aldım ben patentimi. Ee, sonra kendi girişimim olan EcoSunwise'ı kısaca bahsedebilirim izniniz olursa.
Lütfen.
Ee, Bahçeşehir Koleji'nde müdür yardımcısıyım Nesrin Hanım. Ortaokul müdür yardımcısıyım. Öğrenciler geliyor, on bir yaşında öğrencilerim. Hocam revir kağıdı alabilir miyim? Kızım neyin var? Başım ağrıyor hocam. Oğlum neyin var? Başım ağrıyor. Ya düşündüm sonra yine böyle odaklanma. Niye on bir yaşında bir çocuğun başı ağrır?
Küçük bir çocuk yani.
<clears throat> Sağlıksal bir problemi yoksa e, ve de çok örneklem oldu yani. E,
Arka arkaya yaşayınca bu olayı.
evet. Çünkü kışın Nesrin Hanım okullarımızda maalesef havalandırma sistemi olmadığı için, maliyetler yüksek olduğu için, pencereyi de açamadığımız için, soğuk geldiği için hava akımı içeride e, oksijen miktarı gitgide azalıyor.
Tabii.
Karbondioksit soluyoruz yani.
Maalesef.
Karbondioksit de beynimize iyi gelen bir şey değil yani.
Kesinlikle.
Baş ağrısına sebebiyet veriyor. Vücut tepki veriyor yani size aslında. Havalandırın tepkisi veriyor. Ama biz almıyoruz o mesajı. Ben de dedim ki bir cihaz üretsek anlık olarak iç atmosferin, yani iç havanın oksijen miktarını, karbondioksiti, sıcaklığı, nemi, havadaki toz miktarını öğrenciler için düşünüyorum ya.
Evet.
Ve hava kalite indeksini ölçse anlık olarak ve bir uygulama geliştirsem, mobil uygulama, bana cep telefonuma anlık olarak veri gönderse I O T'yi kullanarak, nesnelerin interneti, artık teknoloji çağındayız.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok kolay her şey. O kadar kolay ki sadece düşünelim ve yapalım.
Evet. Evet. Hı? Kullanalım bu. Çok veri var elimizde, değil mi?
Evet. Ulaşamayacağımız bir bilgi yok aslında artık.
Evet.
Çok bıçak sırtı bir konu aslında teknoloji.
Yani burada yaratıcılık <clears throat> önemli bilgiden ziyade. Çünkü bilgiye ulaşabiliyorsunuz internette.
Evet.
Ama sizin gibi yaratıcı zekaya sahip olan insanlar bir farklılık yaratabiliyorlar.
Teşekkür ederim. Ya ben burada biraz farklı düşünenler belki farklılığı görebilir. Yani bir şey vardır ya Nesrin Hanım, bakmakla görmek arasında ince bir çizgi vardır. Herkes bakar ama herkes göremez yani. Derinlemesine bakan görebilir. Güzelliği, derinliği.
Algılar açık olacak.
Evet.
Gözlem kuvvetli olacak.
Evet, evet. Sorgulayan, derinlemesine inen, fokuslanan, işte ona spesifik diyoruz hani spesifik hale getiren konuyu gibi. Sonra pandemi girdi araya. iki bin on dokuzda başvurusunu yaptım. Patent başvurusunu. iki bin yirmi birde sonuçlandı. Biraz süreci uzun bir yolculuk. Ve aldım patenti. Yani dünya genelinde örneği olmadığı sonucu geldi.
Tebrikler.
Şu an halihazırda Amerika'da iki tane startup var. Benle beraber rakibim olan.
Hı hı.
E, yolları açık olsun. Yeter ki insanlığa faydamız olsun. Yani birlikte işbirliği yapıp büyüyebiliriz bu arada.
Kesinlikle. Evet, dünyaya hizmet bu.
Evet. İnsanlığa fayda sağlamak amaç. E, çünkü öğrenciler bizim en kıymetlimiz.
De en değerli verliğimiz.
Geleceğimiz.
Benim de yedi yaşında kızım var.
Tabii.
Ee, teşekkür ederim hepimizinkini.
Allah bağışlasın.
Nasıl bir ortamda eğitim alıyor bilmiyoruz. Ama arkadaşı örnek veriyorum silgi attığında şikayete geliyoruz okula. Ama şunu demiyoruz yani. Hocam acaba bu çocuk oksijeni yeterli alabiliyor mu?
Sağlıklı bir ortamda mı bu çocuk, değil mi?
Toz miktarı etkiliyor mu benim çocuğumun sağlığını, akciğerlerini? Benim çocuğumun genetik bir astım problemi var. Acaba ilerler mi? Bronşite çevirir mi?
Çok önemli.
Sağlıklı bir ortamda mı hava soluyor acaba diye sorgulamıyoruz. Çünkü düşünmüyoruz.
Kesinlikle.
Oraya fokuslanmıyoruz yani. Biz çocuğumuza silgi atılıyor veya örnek veriyorum yaşanmasın tabii ama zorbalık yaşıyor. Oraya çok takılıyoruz. Ama asıl sağlıksal en ön değerli kısmımız atlıyoruz.
Sağlık. Maalesef.
Yani gözümüzün önünde kalmıyor yani. Ben de onu ortaya çıkarmak istiyorum. En değerli şey sağlık. Hani biliyoruz yani yaşanıyor, yaşıyoruz. Sağlıktan daha değerli bir kavram yok.
Yok.
Sağlık, zaman. Geri alınamayan, evet, geri alınamayan iki en önemli kavram ya belki de yani.
Tabii zamanda akıp gidiyor. En iyi şekilde
Para araç zaten, mutluluk aracı, anahtar yani.
kesinlikle. Amaç değil. Yani amaç tabii başarmak, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Yani başardığınız zaman zaten karşılığı geliyor.
Hikayenin sonrası şöyle, pandemi girdi. Biz onu o zaman üretseydik belki şu an Elon Musk'la kahve içiyorduk biz. Fikirlerimizi tartışıyorduk yani. Çünkü on iki tane var benim hayalini gerçekleştirdiğim ve e, sonuca ulaşacağımı düşündüğüm bir yolculuk yani.
Ne güzel. İnşallah en kısa zamanda.
Yenileri de eklenecek yani. Öyle de düşünüyorum. Ben birazcık farklı düşünüyorum.
Şahane. Ne güzel.
E, yeter ki bir problem olsun, fokuslanayım. Mutlaka bir çözümü vardır yani.
Ne güzel. Size tabii bu matematik, fen, bunlar çok büyük bir altyapı hazırladı.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Değil mi?
Sonra ben biraz daha böyle ilmini öğreneyim. Hani biraz e, alaylı gittim. Mektepli de olayım diye. Yıldız Teknik Üniversitesi de iki bin yirmi ikide bir bölüm açtı. İnovasyon, girişimcilik ve yönetim alanında master programı.
Ne güzel.
Hemen kayıt oldum. Ve şu an biz iki bin yirmi üç yılında mezun olduk Nesrin Hanım.
Bravo.
Türkiye'de ilk mezunları bizleriz. Yani e, bu alanda master programı yapan ilk mezunlarıyız.
Ne güzel.
E, ben bunu hayalim şu, eğitim alanında geliştirip bir girişimcilik yolculuğu başlatmak. Kendi yolculuğumu yaşamak istiyorum. Yolcu olmak istiyorum yolculuğumun içinde. Nereye varırsa. Yani böyle nehire girdim, mutlaka denize ulaşacağım yani. Çünkü açık bir derya deniz var ortada. Yani geleceğin yapısı inovasyon. Her alanda inovasyon. Niye eğitim alanında yapmayalım? Niye hala kara tahtada tebeşir tozu, toz yükseliyor, çocuklar koşturuyor, yirmi beş kişi, dokuz saat eğitim var.
O toz, e, o tozun yani ben e, cihazımda partikül metre kullanıyorum ve e, o sensör ölçüyor.
Maalesef hiç, hiç sağlıklı değil.
Alt limit ve üst limitler var, bilimsel değerler. Yani bilim insanları bunun üzerinde çalışmalar yapmış, pratiğe dökmemişler. Tek teorikte kalmış. Ben işte onu uygulayan bir cihaz geliştirdim. Üç boyutlu yazıcıyla da tasarladık. Bir arkadaşım var, Burhan Yıldız, kendisine teşekkür ediyorum. E, çok da kısa sürede cihazı geliştirdik, ürettik ve İstanbul Erkek Lisesi Eğitim Vakfı'nda ben müdür yardımcısıydım. Genel Müdürümüz Sayın Burak Kılanç, sonsuz teşekkürler, değer verdi. Pilot olarak şu an uygulanıyor İstanbul Erkek Lisesi Eğitim Vakfı'nda. Anaokulu ve ilkokulda on iki tane cihazımız pilot olarak kullanılıyor. Bir buçuk senedir veri topluyor bulutta. Müdür yardımcılarına, müdürlere de yetki verdik. Onlar da inceliyor.
Algoritmalar oluşuyor.
Tabii yani çok e, kullanışlı bir arayüz geliştirdi arkadaşım. Yazılımını yazdı. Kendi yazdı yazılımını da. E, herkesin anlayabileceği bir kolaylıkta bir yazılımdı. Yeşil yandığında hepsi sağlıklı bir ortam ama bordoya doğru dönünce e, bize mesaj da veriyor.
Sağlık.
Bildirim düşüyor. Acil havalandırmanız gerekiyor. Toz miktarı belirlenen düzeyin üstüne çıktı. Toz soluyorsunuz diyor size. Ya da oksijen miktarı belirlenen düzeyin altına düştü. Oksijeni azalıyorsunuz diyor. Mesaj veriyor. Ben bunu geliştirip eğitim alanında diye düşündüm ama patentini alırken metrobüs dahil aldım.
Çok önemli.
Hınca hınca insanların birlikte yaşadığı ortamlar. Plazalarda çalışıyoruz hepimiz. Pencereler kapalı.
Çok sağlıklı.
Havalandırma sistemi yoksa, klima da yoksa var olan oksijeni zaten emiyor, yani biz emiyoruz insanlar olarak.
Maalesef çok sağlıklı.
Tüm canlılara oksijene ihtiyaç var. Yaşam kaynağı. Gibi gibi. Yani benim böyle bir e, yolculuğum var. Nesrin Hanım, teşekkür ederim tanık olduğunuz hayalime.
Ne güzel. Çok hoş.
E, ulaşmak istediğim nokta da nihai olarak e, insanlığa fayda sağladığını gördüğüm, yaşadığım ve hissettiğim noktadan sonra artık ben öle, öle, ölebilirim yani. Yani gözlerim kapalı giderim yani. Ama gerçekleştiremeden yolculuğumda e, ölürsem de gözlerim belki yarı açık kalabilir. Yarı açık diyorum çünkü ben hani e, bir yolculuğa çıktım.
Uzun ömürler diliyoruz.
Yani o yüzden yarı açık diyorum yani.
Evet. İnşallah sonuçlanır. En kısa zamanda hedeflerinize ulaşırsınız.
Umarım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz?
Şöyle ben <clears throat> ilk özelliğim yenilikçiyim. Yani mutlaka yeniliği takip ederim ve mutlaka e, öğretmenin de yenilikçi olmasını önemserim. Çünkü bilgi, bilgi durağan bir yapıda değil. Dün bildiğimiz bugün yanlış, yarın yepyeni bir bilgiyle karşılaşıyor olacağız yani. Bilgi sürekli kendini güncelliyor. Kendi versiyonunu çıkarıyor yani.
Aynı e, cep telefonunun versiyonunu yenilemesi gibi düşünün. E, dolayısıyla evet, yakından teknolojiyi takip etmek gerekiyor.
Yakından takip gerekiyor.
Yapay zeka harika bir gelecek sunuyor bize şu an. Her alanda ama sadece eğitim sektöründe değil yani. Teknoloji alanında, otomasyon alanında, mühendislik alanında. Ben mesela öğretmen olmasaydım en iyi yapabileceğim meslek belki mühendislik dalıydı. Ama ben bunu mühendisliği öğretmenlikle birleştirerek buluşlar yapıyorum. Hem eğitim hem sağlık alanında buluşlarım var. İki gün önce arkeolojiyle ilgili bir buluşa imza attım. Çok yeni yani, çok taze.
Çok güzel. Arkeoloji o kadar önemli ki ülkemiz için.
Ki hiç de bildiğim bir alan değildi. Bir arkadaşımı dinledim. Sorunu anlattı. Literatür taradım, araştırdım, fokuslandım. O akşam aradım onu gece birde. Dedim ben böyle böyle bir cihaz üretsem işe yarar mı? Sen ne diyorsun dedi ya.
Ne kadar güzel.
Gibi. Şimdi gönderdim patent e, firmasına.
O kadar önemli ki. İnşallah patenti de çıkar.
Sonucunu da olumlu yansırsa neden olmasın? Yani hayal etmekle başlıyor. Nesrin Hanım, önce umut ve hayal etmek.
Önce hayal. İstemek, hayal etmek.
Bir resim çiziyorum ben. Hayal resmim yani. Sonra o resme bir yolculuk yapıyorum. Beyin olarak. Fokuslandıkça, yaklaştıkça, yaklaştıkça resmin kesinlikle.
Mutluluk veriyor değil mi? Yani bu süreçten de keyif almak lazım.
Evet.
Yani bu, evet, yani inişli çıkışlı olabilir bu süreç.
Hobimi işime çevirdim şu an ben. Kesinlikle tabii vazgeçmemek.
Yani buradan yılmamak, söylediğiniz gibi umut dolu olmak.
Evet, asla vazgeçme. Yani mottomuzun o olmaması, olması lazım.
Kesinlikle.
Ee, benim derdim e, insanlığa fayda sağlamak. Hani kendimi o zaman mutlu hissediyorum. Benim bir dünyaya gönderiliş amacım var. yirmi dört Kasım doğumluyum bir kere. Çizilmiş belki de çerçeve.
Tabii.
Öğretmen olmak için doğmuşum.
Bu misyon sizin için, değil mi?
Evet, bildiğimi
Eğitim, insanlığa hizmet, yani bu yardım etme aslında büyük bir manevi tatmin aynı zamanda, değil mi?
kesinlikle gurur kaynağı yani.
Tabii.
İnsanın içsel motivasyonunun e, en büyük kaynağı belki de o.
Tabii. Kendini gerçekleştirme, yani Maslow'un ihtiyaçlar piramidi, evet.
Evet, Maslow'un hiyerarşisinde kendini gerçekleştir. Belki daha yaşım genç ama ben e, o noktada o noktada artık insanlığa dönmek istiyorum.
Ama tamamen o yoldasınız.
Yani kendime bir e, fayda, yani maddi bir beklenti zaten içinde değilim.
Bir fayda sağlama.
Çok şükür yani benim için maddi veya para bir araç, mutluluk aracı. Hani şu suyu içebilme amacım yani para. Para olmazsa suyu içemeyebilirim. Suyu içtiğimde mutlu hissedeceğim kendimi, diyeceğim rahatladım. Ee, ama amacı, hayat amacım o değil.
Kesin.
Hayat amacım o olursa zaten o benden hep kaçar, uzaklaşır.
Doğru.
Tam tersi. Benim hayat amacım o olmadığı zaman o beni zaten buluyor. Bir şekilde buluyor yani. Benim en büyük hazinem ve mirasım kızıma. İsmi Güneş bu arada. Güneş Mantaş.
Maşallah, maşallah. Güneş gibi parlıyor.
Onu öpüyorum buradan. Güneş gibi parlıyor. Hayatımıza güneş gibi doğdu.
Ne güzel.
Güneş bizim e, tüp bebek kızımız ve proje bebeğimiz.
Allah
Yani eşim de benim e, fen bilgisi öğretmeniydi.
maşallah.
E, yollarımız ayrıldı ama kalplerimiz bir. E, güneş bizim hayatımızın parlak yıldızı.
Çok hoş.
E, benim de en büyük ona mirasım bu patentlerimin lisansları olacak.
İnşallah.
Ömür boyu ona böyle bir miras bırakma isteğim var.
Değil mi? Gurur kaynağı.
E, belki çok büyük paralar bırakamayacağım ama e, evet, yani insanlığa fayda sağlayacak patent buluşlarımı kızıma paylaşacağım.
Gurur her şeyden önce.
Eco Sunwise'daki Sun da oradan geliyor. Kuruculuğunu yaptığım fan e, girişimimde.
Çok güzel.
Wise da Bilge arkadaşımın, yazılımını yapan arkadaşımın kızının ismi Bilge. Birleştirdik güçlerimizi, bir marka oluşturduk.
Süper.
Öyle diyebilirim.
Çok anlamlı.
Evet.
Ve çevreci, eko.
Evet. Doğayı da ekledik. Ee, böyle bir hayalimiz var bizim Nesrin Hanım. Teşekkür ederim dinlediniz, zaman ayırdınız. Yani ben buradan velilere seslenebilir miyim izniniz olursa?
Estağfurullah. Lütfen, lütfen son olarak mesajınızı alalım Gürsoy Bey.
Evet. Yani bence öğrencileri şu an zaten çok büyük bir rekabet toplumu içerisindeyiz ve sınav var, gerçek var. Bir gerçekle yüz yüzeyiz. Lütfen çocuklarına e, içsel motivasyona yönlendirsinler. Başarı hissini tattırsınlar. Bu büyük başarılar olmak zorunda değil. Küçük küçük adım adım başarma hissi işlensin kanına. O kanında böyle devir daim ettikçe, kalp pompaladıkça o başarı hissini çocuk ömür boyunca başarma arzusuyla yaşayacak. O zaman da içsel motivasyonu kaybolmayacak. Yani dışsal motivasyon bir yere kadar. Siz beni motive edin, ben akşama geldiğimde yine düşebilirim yani.
Ama devamlı beklersiniz. Devamlı dışarıdan bir şey beklersiniz o zaman.
Evet.
İçsel motivasyon sizi her zaman mutlu kılar.
İçsel motivasyon e, kalp pompaladığı sürece kanı vücuda dağıtır yani.
Evet.
En küçük hücreye kadar gider o yani.
Kendinize yetiyorsunuz.
Aynen öyle. O yüzden dinç kalmak, enerjik olmak, inanmak, e, başarmanın yarısıdır derler ya, inanmak başarmanın yarısıdır. İnanmadan, hayal kurmadan, bir resim çizmeden ulaşamazsınız. Yani bu neye benzer? Denizin içerisinde yelkensiz bir kayıktasınız. Rüzgar nereden eserse anca öyle gidersiniz yani. Ama rotanız belli, yolunuz belli, e, hedefleriniz belli olunca gideceğiniz yol sizi daha hızlı gitmenize sebep olabilir. Lütfen sayın veliler, ben on dokuz yıllık eğitimci olarak, bir e, arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak, büyüğünüz olarak, öğretmeniniz olarak size şunları söyleyeyim. Nacizane görüşüm. E, inanın çocuklarınıza, başarılarını teşvik edin, yollarını açın, eğitime yatırım yapın. E, keşke eğitim ücretsiz ve daimi olsa. Fırsat eşitliği burada çok değerli bir kavram. E, ama her şeyin bir değeri mutlaka oluyor. E, ülkemizde de, dünyada da böyle e, maalesef ki. Ama lütfen esirgemeyin çocuğunuzdan sevginizi, ilginizi, desteğinizi ve e, yüreğinizi esirgemeyin. Onun yanında olun.
Arkasında ya da önünde olmanıza gerek yok. Yanında olun. Onunla konuşurken eğilin. Onunla aynı boya gelin. O zaman sizi çok değerli hisseder. E, kalpten sizin onu dinlediğinizi hisseder. E, ve yolunu açmaya başladığınızda da başardığını gördükçe, ben çok öğrencimle proje yaptım ve ulusal uluslararası projelerde derecelerimiz var. O duyguyu yaşasın istiyorum. Hayatı boyunca unutmayacak çünkü. Ve tekrar yaşamak isteyecek yani. Benim şu an öğrencilerim hukukçu oldu, mühendis oldu, doktor olanlar var. Arıyorlar, hocam yardıma ihtiyaç var mı? Ben de hocam yardım edeyim, projeyi beraber yapalım diyenler var gibi.
Çok mutluluk verici.
Yani e, e, biz öğretmen olarak ben misyonum şu, denizdeki e, deniz yıldızlarını toplayan kişiyim. Ne kadar toplarsam o kadar insanın ayağını kurtaracağım, batmayacak e, dikenleri. Ama bizim sayımız ne kadar artarsa, e, o deniz yıldızını toplayanların sayısı ne kadar artarsa, iyilik yapanların sayısı ne kadar artarsa, doğru yoldan ayrılmadığımız sürece e, insanlık level atlayacak düşünüyorum. Versiyonumuzu geliştireceğiz diye düşünüyorum. Zaten şu an çok kısa, özür dilerim, çok uzun tuttum.
Estağfurullah, lütfen.
Ee, insanlık o değerlerimizi kaybetmeye başladı. İnsani değerlerimiz, yani bizi biz yapan, hayvanlardan ve diğer canlılardan ayıran en önemli özelliğimiz değerlerimiz. Onları kaybetmeye başlıyoruz gibi ama özümüze dönersek e, tekrardan biz çok iyi işleri imza atacağımızı düşünüyorum. Atatürk yaşasaydı şu an yüz kırk üç yaşında olacaktı. Ee, bir Atatürk daha çıkmadı. Çıkamadı, çıkamayacak da belki. Çünkü dünyada lider olmak, lider ruhlu olmak, özgür ruhlu olmak herkese nasip olmaz. O ne oldu? Çok da vazgeçmediği için başardı. İdam cezası dahi vardı biliyorsunuz Nesrin Hanım üzerinde.
Maalesef.
Kendimizi onun yerine koyalım, empati kuralım. İdam cezamı var olduğunu bile bile ben yoluma devam ediyorum. Nasıl bir aşk yani? Nasıl bir inanmışlık yani? Öyleler başarabiliyor işte. Fatih Sultan Mehmet öyleler başarabiliyor. Gemiyi karadan yürütüyor. Hayal kuruyor, gerçekleştiriyor. Hayal kurduysak ve gerçekleştirdiysek bunun adı proje. Hayal kurduysak, gerçekleştiremediysek, yarıda bıraktıysak bunun adı hayalde kalıyor. Biz vazgeçmeyenlerden olalım. Mottomuz asla vazgeçme olsun. Darüşşafaka Spor Kulübü'nün e, mottosu asla vazgeçmedir. Odur yani bizi biz yapan özellik. Biz aziz Türk milletiyiz Atatürk'ün tabiriyle. O azizliğimizi damarlarımızdaki asil kana borçluyuz. Gençliğe hitaben. Yani kılavuzumuz Atatürk oldukça ve şaşmadıkça o kılavuzdan Yolumuz, evet, bilim, ilim, bilim, e, yolumuz doğru yani.
Yani bilim aslında, değil mi? Akıl ve bilim.
O yolun sonu da bizi mutluluğa, başarıya, gelişmişliğe götürecek aslında. Biz sadece yan yollardan gitmeyelim. Bypass yapıp kısa yoldan zengin olmayı hayal etmeyelim. Ee, nasıl birbirimize olumsuz etkiler düşürürüz, aşağı çekeriz diye düşünmeyelim. Biz doğruluktan vazgeçmeyelim. Son bir söz söyleyeyim. Doğruluk dedemin lafıdır. Kulakları çınlasın. İncelir, incelir, kopmazmış. Diyerek sözü size bırakayım. Çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için, zaman ayırdığınız için minnettarım. Sağ olun.
Değerli hocam, harika bir sohbetti. Bize şeref verdiniz.
Estağfurullah. Sağ olun.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ediyoruz. Daha nice başarılar diliyoruz. Bizi böyle gururlandırmaya, dünya çapında gururlandırmaya devam edin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun.
Şeref verdiniz efendim. Bugünkü konuğumuz EcoSunwise girişimi kurucusu Gürsoy Mantaş idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.